Evet sevgili izleyiciler, Anadolu halkının özgür sesi olan İlkgün Haber'in canlı yayın programından e, bugün sizlere Kurtuluş Mahallesi, Seyhan Belediyesi'ne bağlı Kurtuluş Mahallesi muhtarımız Nevin Biçer sizlere e, düşüncelerini anlatacaktır. E, buyurun Nevin Hanım, şöyle diyeyim ben, birinci sorumuz şöyle başlayalım normalde. E, biraz kendinizden bahseder misiniz? Öncelikle izleyicilerimiz sizleri bir izlesin bu şekilde.
Tabii ki. Öncelikle İlkgün e, gazetesine ve size çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Sağ olun.
E, aslen Adanalıyım. E, altı çocuğun en küçüğüyüm. E, okul dönemim bittikten sonra, e, okul dönemim bittikten sonra çalışma hayatına başladım. Asıl mesleğim bankacılık.
Evet.
Özel bir bankaya girdim. Özel bir bankada e, belirli bir e, süre çalıştıktan sonra e, emekliliğim geldiğinde emekli oldum ve e, serbest artık e, bir şeyler yapmayı düşündüm.
Evet.
Sonra birçok e, siyasi partilerde e, görev aldım, derneklerde görev aldım. E, çok da severek yaptığım e, derneklerdi. İşte Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşam, e, Anne Çocuk Eğitim Vakfı bende çok ayrı, apayrı bir e, yeri olan bir e, dernek. E, buradaki amaç on sekiz yaş üzeri kadınları, kadınlara okuma yazma bilmeyen kadınlarımıza e, okuma yazma öğretmekti.
Evet.
Ben de e, bu e, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın e, şeyini aldıktan sonra, eğitimini, üç aylık bir eğitimini aldıktan sonra e, bir şeyde, Kanal Mahallesi'nde e, bir okulda, ilkokul, bir ilkokulda e, sınıf açtım ve on sekiz yaş üzeri e, kadınlarımıza, e, yirmi beş kişilik e, sınıfımdaki kadınlara eğitim verdim ve onlara okuma yazma öğrettim, sertifika verdim.
Evet. Güzel. Güzel.
Bunların içerisinde on sekiz yaş olan vardı, yirmi yaş, otuz yaş, kırk yaş, hatta bir yaşlı teyzemiz vardı, yetmiş yaşındaydı, o bile okuma yazmayı öğrendi.
Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey aslında.
Onların bir sözünü hiç unutamıyorum. Sertifikalarını verdikten sonra bana şöyle demişlerdi: siz bizim dünyaya açılan penceremiz oldunuz. Hani biz çok böyle hesap kitap yapmak istemiyorduk ama en azından bir yere gittiğimiz zaman dolmuşun üzerindeki yazıyı okuyabiliyoruz. Gideceğimiz yeri ona göre e, belirliyoruz demişlerdi. Çok hoşuma gitmişti bu. Bende çok büyük bir haz uyandırmıştı. Daha sonra işte partide görev aldım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev aldım. Orada birçok kademelerinde çalıştım.
Evet.
En sonunda Kadın Kolu Başkanlığı yaptım.
Sonra Seyhan ilçede, evet Seyhan'ın, e, Seyhan ilçede yaptım.
Seyhan ilçede yapmıştınız sanıyorum, değil mi?
E, daha sonra e, bir rahatsızlık geçirdim. E, bu rahatsızlığım biraz uzun e, sürdü tedavisi. E, tedavim bittikten sonra, çok şükür şu anda çok iyiyim. Tedavim bittikten sonra e, hani bu ununu eleyip de du-, e, eleği duvara asanlardan olmadığımı bildiğim için bir şeyler yapmak istedim.
Evet, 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 evet.
E, ve e, eşimin ve ailemin de desteğiyle, başta doktorumun da desteğiyle e, muhtarlık e, işine girmeyi düşündüm. E, muhtarlık biliyorsunuz kendi mahallesinde e, oturanların rızasını alarak e, seçilen e, emin kişi olarak e, bilinir. As, e, Türkçe anlamı emin kişidir. Dedim ben de e, muhtar, mahalleme böyle bir e, girişimde bulunacağım. Onların rızasını alaraktan e, çalışmalar yapmak istiyorum dedim. Ve böylelikle çalışmalara başladık. E, çok da iyi oldu.
Evet.
E, üç tane bayan, beş tane erkekle mücadele ettim. E, normal e, mahalle muhtarımız da e, vardı.
Üç ayda üç bayan,
Üç erkek, üç kadın, beş erkek.
beş, sekiz, siz dokuz.
Evet, sekiz.
Dokuz sizinle birlikte evet, sekiz adayla yarıştınız.
Hayır, benle beraber yani. Evet, sekiz kişiydik. Ee, evet, sekiz adayla mevcut muhtarımız da vardı. Mevcut muhtarımız biliyorsunuz kırk altı yıllık bir muhtardı.
Evet, evet. Ee, kolay değil yani kırk, kırk altı yıllık bir muhtarı yıkmak kolay değil yani.
Ee, <laughs> evet. Ee, öyle oldu.
<laughs> Evet.
Yani bu, ben tamamen şuna bağlıyorum. Hani, e, yıkmadım, sadece ondan bayrağı teslim aldığımı düşünüyorum. Onu biraz dinlendirmek istedik. Emeklerinden dolayı da kendisine teşekkür ederiz. Ee, ben, e, yani çok mutlu oldum. Ee, gerek azalar, biliyorsunuz azalarımın da ço-, çoğu değil, hepsi kadın. Ee, mahallemde bir, e, üç aylık bir dönem, e, süresi içerisinde bu çalışmalarımızı yaptık ve, e, büyük bir fark atarak, e, başarıya ulaştık.
Evet, evet.
E, işte o günden bu yana, e, durmadan, e, çalışmaktayız, sahalardayız, mahallemizin içerisindeyiz. Mahallemizin dışına da zaman zaman taşabiliyoruz, gidebiliyoruz. Bize ihtiyaç duyulan her yerde varız.
Doğru. Bize ihtiyaç duyulan her yerde varız diyor Sayın Muhtarım.
Evet, evet.
Çok güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. Yani e, örgütlenmenin en güzel yapısı e, mahalle birimlerindedir tabii ki. En önemli.
Kesinlikle.
Yani daha önce geçmişten biliyoruz, bakıyoruz mesela işte muhtar ya ne yapacaksın? Aslında öyle değil yani. Temel örgütlenme yapısı mahalleden başlar.
Tabii ki.
Bunun da yolu muhtarlıktır.
Kesinlikle. Aynen.
Muhtarlık gerçekten güzel bir şey diyoruz.
Aynen.
Ki e, iyi ki de yapmışsınız diyoruz.
Çok iyi yapmışım, çok da memnunum.
E, aday olurken ister istemez tabii e, bir projelerle yola çıktınız.
Evet.
E, bu o projelerden seçildikten sonra e, uygulamaya kattığınız, yaptığınız e, bir projeden bahseder misiniz bize mesela normalde?
Tabii ki aday, aday olurken e, başta projelerimin bir tanesi e, mahalle sakinlerime söz vermiştim. E, hiçbir e, evraktan ma- e, masraf almayacağım demiştim ki bunu e, almadık, devam ediyoruz almamaya da.
Evet.
E, onun dışında e, bin kadınla, bin kadınla e, on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ün Samsun'a çıktığı gün aslında e, çok yeni olduğum için bunu çok e, şey yapamadık, sağlayamadık. Samsun'a, bin kadını Samsun'a götürmeyi düşünmüştük. Düşünmüştüm daha doğrusu Rukiye Başkanımla. Ama e, çok yeni olduğumuz için hazırlanamadık. E, fakat bunu e, bin kadınla e, Atatürk Parkı'nda yapmaya e, yapma çalışmalarına başladık.
Evet.
Ha, bin kadını topladık mı toplayamadık ama en azından bir beş yüz kadınımızı Atatürk Parkı'na toplayıp on dokuz Mayıs'ı orada kutladık.
Çok güzel.
Ee, çok da güzel oldu. Ee, sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz de bu konuda bize çok destek oldu. Bando ekibiyle falan e, kadınlarımız da coşkulu bir şekilde kutladık. Onun dışında muhtarlığımızda e, bir kütüphane açtık. Bünyamin Deniz Kıraç hocamla birlikte kütüphane e, demeyelim de kitaplık. E, fakat ben bu kitaplığın bu kadar çok rağbet görebileceğine hiç ihtimal vermiyordum. Sadece kendi mahallemize e, artık hizmet etmiyoruz. Adana'nın bütün mahallelerine hizmet etmeye başladık. E, bütün e, ilçelerimizden, Yüreğir'den, Sarıçam'dan, Çukurova'dan, e, Seyhan'ın zaten tamamından gelip benim o küçücük kütüphanemden, kendi küçük ama işlevi çok büyük olan kütüphanemden kitap alıyorlar. Kitap alma e, koşullarımızı da şu şekilde e, yaptık. Her gün e, her kişi e, iki kitap alacak, okuyup tekrar getirecek.
Evet, evet.
E, aynı e, kütüphane şeyi gibi sistemi kurduk, kayıt alıyoruz, e, telefonlarını alıyoruz. Ha, bugüne kadar aradınız mı diyeceksiniz. Hayır, hiç aramadım. Kimseyi aramadım ama hep hepsinin telefonlarını aldım. Şöyle aramadım, e, o kadar çok e, kendi kendilerine e, güven sağlıyorlar ki kitap alanlar. İnanın kitabı alıyorlar, okuduktan sonra yanına bir tane de kitap getirerek bize iade ediyorlar. Ve dolayısıyla benim aramama, onlara hani size kitap vermiştim, ne yaptınız, niye getirmediniz dememe fırsat e, hiç vermediler.
Evet, evet.
Bu e, konu da benim aslında çok böyle titizlikle davrandığım ve çok e, hoşuma giden bir durum. E, onun dışında e, mahallemdeki evde oturan kadınlarımıza e, iki tane e, kendi mahallemin kadınlarına e, kermes açtım. E, mahallemin, mahallemde muhtarlığımızın e, önünde. Çok güzel e, ürettikleri, kadınlarımız ürettikleri ürünleri getirip sattılar.
Evet.
E, bu o kadar büyük bir yankı yaptı ki daha sonra Seyhan Belediyesi ile ortaklaşa yapmaya başladık ve altıncısını yaptık kendi muhtarlığımız önünde.
Çok güzel, çok güzel.
Sonra Seyhan Belediyesi Başkanımız Akif Bey kendi e, belediyenin önünde yılbaşına e, yakın beş gün boyunca yaptı. Sonra başka yerlerde de yapılmaya başladı. Örnek olduğumuzu düşünüyorum. Reşat Bey Mahallesi yaptı, Cemal Paşa yaptı, Tellidere muhtarımız yapmaya başladı.
Yani Kurtuluş Mahallesi öncülüğü başlatmış oldu diyoruz.
Evet, öncülüğü başlatmış olduk. Çok da güzel oldu.
Çok güzel, teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel, başarılar diliyorum ben buradan.
Şey değil. Devam ediyoruz da. Halka dokunmak, onlarla beraber olmak bizleri mutlu ediyor.
Evet, evet. Sayın Muhtarım, bir de şöyle sorayım ben. Ee, bir mahalle muhtarı olarak mahallenizin sizce başlıca, yani göreve geldiniz, ee, başlıca sorunları nelerdi? O sorunlardan e, neler yapılabildi? Yapılırken e, yerel merciden, belediyelerimizden herhangi bir destekte bulunuldu mu? Bunları açıklarsanız sevinirim.
Şöyle şimdi e, sadece benim mahallemin sorunu değil, bu bütün mahallelerin sorunu.
Evet.
Bir kere altyapımız e, kötü. E, kaldırımlardaki arabaların işgali benim başlı başına sıkıntım.
Evet. Evet, evet.
<clears throat> Onun dışında yani benim başlı başına sorunum iki tane. Bir, e, yeraltı, yani altyapının e, bozuk olması. Bir de e, kaldırımların çok fazla işgal olması. E, bunun yanı sıra, yanı sıra tabii ki belediyelerimizden e, hizmet alıyoruz. Ben hem Büyükşehir Belediyesi'nden hem Seyhan Belediyesi'nden e, alabildiğim bütün hizmetleri alıyorum.
Güzel, güzel.
Temizlik konusunda, yazın ilaçlama konusunda, e, yani e, aklınıza gelen her türlü hizmeti ben alıyorum.
Güzel.
E, ve mahallem bu konuda hem çok şanslı hem de güzel bir mahalle, güzel bir mahalle.
Evet, evet.
E, dolayısıyla e, bu altyapının e, olması, yollarımızın biraz daha e, güzel olması tabii ki uzun süre isteyen bir konu.
Evet, evet.
E, belediyeler buna bir gün hizmet edeceklerdir diye düşünüyorum ama bekliyoruz bakalım. Yollar, ben mesela yolların bir kadın olarak parke taşı olmasından yana değilim.
Şüphemiz yok.
Asfalt olmasından yanayım.
Evet.
Çünkü e, yeri geliyor topuklu ayakkabı giyiyoruz, yeri geliyor e, yengin giyebiliyoruz ama sonuçta e, yollarımız yürünecek gibi değil.
Tabii ki. Tabii. Evet, evet.
Parke taşları kalkmış e, oluyor ve e, düşmelere neden oluyor.
Evet.
Bunların onarılmasından yanayım, düzgün olmasından yanayım. Bu da zaman gerektirecek. İnanıyorum ki her şey çok güzel olacak.
Çok güzel olacak.
Belediyelerimiz bunları ayarlayacak diye düşünüyorum.
Çok güzel olacak. Elbette olacaktır.
Bekliyoruz.
Ee, bir de şunu gördüm ben, e, bir gazeteci olarak e, gerek sizin oraya geldiğimde, izlenimlerim, gerek diğer muhtar arkadaşları ziyaret ettiğimde gördüğüm şu var. Muhtarlıklar adeta sanki evrak dağıtma bürosu gibi olmuştur. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya
Yani bu siz muhtarlığın gerçek anlamda görevi. Yani burada şunu görüyorum ben. P T T'nin yapacağı görev sorumluluğu sanki adeta muhtarların üzerine atılmış durumda yani. Bu konuda ne, neler söylemek istersiniz?
Şimdi bazı muhtarlarla ben aynı görüşte değilim. Elbette ki, eee, bu po- postanenin görevi ama getirilen evrakları da, eee, ben bugüne kadar hiç gocunmadım. Sistemi kurduktan sonra inanın o evrakların bize hiçbir, eee, şeyi yok, külfeti yok.
Hmm.
Yeter ki sistemi kuracaksınız. Eee, ben de kendi çapımda bir sistem kurdum.
Evet.
Eee, en fazla iki ay bekletiyorum. İki ay beklettikten sonra iade edebiliyorum evrakları. Eee, onun dışında ben, eee, mahallemdeki insanlarla bir, eee, köprü kurduğumu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü, eee, evrak almaya gelenler oluyor. Eee, en azından işte bu evrak ben evde yoktum, size bırakılmış muhtar, muhtar hanım deyip de hiç gelmeyen insanlar geliyor ve ben onlarla tanışma fırsatı bulu- bulabiliyorum.
Evet. Yani bir vesile olmuş oluyor sizler için tabii ki.
Bir vesile olmuş oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Ben öyle bakıyorum her şeye.
Yok, zaman zaman genelde görüşmelerde bazı e, muhtar arkadaşlarımızla görüşte şikayetler bulunuyor ama bunun, bunun tam tersi sizde e, yani nedir?
Hayır, ben hiç şikayet etmedim efendim. Ben hiç şikayet etmiyorum. Ben memnunum.
En azından dayanışma tabii tabii.
Bana hiçbir külfeti yok. Eee, bana hiçbir külfeti yok.
Evet.
Bilakis ben, eee, mahallemde oturan insanları tanıma fırsatı elde ediyorum.
Evet. Evet. Ee, çok güzel bir şey. Memnunum diyorsunuz normalde.
Ben memnunum. Benim bir şikayetim yok.
Tabii tabii. Şu an peki bir de bir şöyle bir soru sorayım. Aktiviteleri görüyoruz, izliyoruz. En azından bir gazeteci olarak da uzaktan da yakından da olsa izlenimlerimiz büyük. Hakikaten bir çaba sarf ediliyor. Nevin Hanım bir mücadele veriyor Kurtuluş Mahallesi'nde.
Evet.
Bu mücadele ileriki dönemde yine muhtarlık olarak devam mı edecektir? Veya e, başka düşünceleriniz var mıdır?
Yani her yiğidin, eee, gönlünde bir aslan yatar diyorlar ama bunu şimdiden açıklamak biraz belki erken olabilir ama tabii ki düşündüğümüz şeyler var.
Konuyla bir planınız var mıdır yani? <laughs>
İnşallah, eee, olursa, eee, kendi çapımızda biz de bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Eee, yaptığım işi çok severek, çok zevk ala- alarak yapıyorum.
İnanıyoruz çok güzel şeyler yapacaksınız. Evet.
Yani, eee, hakikaten, eee, muhtarlığın bu kadar, eee, güzel, bu kadar, eee, insanlarla irtibat kurmak, diyalog kuracak, kurma, kurma yolu olduğunu, eee, ben burada öğrendim.
Evet.
Eee, çünkü Kap, açılmayan kapının burada olduğunu gördüm. Hani birçok kurumlarda çalıştım. Asıl ban- mesleğim bankacılık ama muhtarlık gerçekten çok değerli bir yer.
Evet.
Ee, ben orada olayım olmayayım, ee, şunu herkese öneriyorum. Ee, bütün kadınların bu göreve el atmasını özellikle rica ediyorum. Gerçekten ama gerçekten çok kutsal bir meslekmiş.
Evet. Evet.
Ee, ben içine girince öğrendim. Ee, o kadar güzel şeyler zaman içerisinde paylaşıyorlar ki seninle. O kadar güzel e, anılar biriktiriyorsunuz ki e, yaptığınız işin keyfini alıyorsunuz. Bir de e, mecburiyetiniz yok. Yani bunu e, severek yaptığınız zaman, bunu bir böyle e, maddi olarak düşünmeden insanlara yardım amaçlı yaptığınız zaman bu size daha büyük bir keyif veriyor.
Evet.
E, ben bütün kadınlarımızın e, bu konuda e, çaba göstermelerine e, ve bu gibi yerlerde olmalarını kesinlikle öneriyorum Yusuf Bey.
Evet. Ve e, Sayın Muhtarımızı dinlediniz. E, ne diyor son cümle olarak e, özellikle vurguladı. Kadınlar mutlaka hayatın her alanında olmalıdır diyor.
Kesinlikle olmalı.
Ki hele hele böylesi gerçekten kutsiyeti büyük olan bir merci, halkla içi içe olan bir mercide mutlak suretle kadınların yer almasından yanayım diyor Sayın Muhtarımız.
Kesinlikle, evet.
Ee, sevgili muhtarım, son cümle olarak e, izleyicilerimize bir muhtar olarak ne mesaj vermek istersiniz? Demin söylediniz bazı şeyler de bunun haricinde neler demek istersiniz yani?
Valla ben aslında hiç ayırt etmiyorum, cinsiyet ayrımı yapmıyorum ama e, kadınların el attığı her şeyde çok başarılı olduklarını düşünüyorum. E, ve e, bunu yapabilecek vasıflı o kadar çok kadınımız var ki lütfen artık e, mahalleleri için, halkımız için, ülkemiz için e, ellerini taşların altına koymaları gerektiğini düşünüyorum ve çaba göstermelerini e, istiyorum. Ben elimden geldiğince, benim e, kırmızı çizgimdir kadınlar ve çocuklar. Elimden geldiğince bir Yüreğir'deki arkadaşım gelsin benden destek istesin, yemin ederim çalışmaya hazırım. Yeter ki kendini hazır hissettin, yeter ki benden böyle bir görev istesin. E, ben kadınların e, böyle güzel yerlerde olmasını, artık biraz da e, ülke yönetiminin içinde olmasını arzuluyorum ve diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, dinlediniz muhtarımızı, güzel ivedi bazı çalışmalarından örnekler verdiler sizlere. Son cümle olarak da bütün kadınların gerçek anlamda hayatın her alanında yer almalarından yana bir tavır sergilediğini gördüm. Bizleri izlediğiniz için İlkgün Haber olarak her zaman e, halkın sesi olmaya devam edeceğiz diyoruz. Sağlıkla hoşça kalın diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun.